Evet, Kanka Gaming Pro ailesinden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ahmet, Murat ve ben tekrar sizlerle beraberiz. Selam Murat.
Merhaba.
Selam Ahmet.
Selam.
Aleyküm selam diyecek hayvan. Ee, gördüğünüz gibi ben Tuğan Bedir tarafından yapıldı bu map. Yani kendi tarafımdan. Kolay gelsin yazdım. Bir de abone olmayı unutmayın. Kanka Gaming Pro kanalın altında linkini vereceğim. Siz hiç kafanızı yormayın arkadaşlar. Eee... Chest'imizi açalım, başlayalım o zaman. Ha, bizden diyor ki kanka şey yap diyor. Bekle.
Ne yapalım?
Bizde rejenerasyon tekniğini kullanmamızı istiyor.
Lan kanalın resmi ne lan, dur.
Yenilenme tekniğini. Şimdi ben öğreteceğim onu. Sen hiç kafanı yorma kardeşim. Evet. Bize böyle dandik dandik şeyleri verdiğine göre kardeşim bunu istiyor. Dur kanka, çekil oradan.
Dökebilirim ki.
Oğlum senin kanalın neyse.
Tamam.
Oraya da mı döktün Ahmet?
Evet öyle oldu.
Dökme. Dö Aa, obsidyen oldu ya. Vay babaannesinin sol bacağı. Ahmet sen onu kaz kanka. Kova.
Bir saate kırar herhalde ya.
Ahmet kanka bak, sen üç blokluk su koydun değil mi oraya?
Ben su koymadım ki.
Ben mi koydum kanka?
Bir tane su koydum he.
Oğlum bak olmadı işte, rejenerasyon olacaktı.
Tamam.
Kaz onu sen. <laughs>
Gazım azaldı. Takan resmi.
Resmi nasıl tarif edeyim ki?
Şey Minecraft resmi.
K G P yazıyor yani. Introda.
Minecraft resmi yap.
Çögöpene.
Minecraft resmi yaz. Into'da.
Kırdın mı kanka?
Allah belanı versin. Korkudan elimi çektim.
<laughs> Bir saate kazacağız bunu.
<laughs> Tamam sessiz. Sakin ol. Lan kırılmak üzereydi lan.
<laughs> Allah'ım. Biz burada bekleyelim kırılsın.
Sen ne yapıyorsan yap. Başka bir şeyle uğraş.
Sen kır o zaman. <laughs> Ay.
Bakayım.
Bakayım la. Amına koyayım. Ee, biz chest'imize bakalım. Başka şekilde ben rejenerasyonu burada tamamlayayım o zaman. Ahmet kankam sen orada yapa dur.
İnşallah kırılırsa yaparım.
İnşallah.
Kim biliyor musun?
İmha mahazan.
Fenomen tayfa biliyor musun?
Bir dakika. Lav mı deyince kankalar şey oluyordu? Taş oluyordu.
Kırdım.
Neyse buradan çık ya.
Kırdım.
Helal olsun Ahmet.
Şey. Şey. E, su lava deyince mi oluyordu? He lan.
Bir dakika o zaman.
Suyu lava dökeceğim.
Suyu lava dökeceksin. Müthişsin abi.
Yok. Lava suya mı dökecektim?
Suyu lavuğa dökeceksin.
Ah.
Lavuğu suya dökeceksin.
Al lan. Sandığı aşağı koydum ha.
Tamamdır, oldu.
Bir kan.
Al onu.
Evet.
Tamam çık.
Ha sen gaza dur öyle. Tamam mı canım benim?
Tamam tamam.
Sen gaz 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 adayı genişleteceğiz biz. Bu arada bir tane lav kalmış. Ben de o son lavı bir rejenerasyon için daha kullanacağım. Bir dakika şu şekilde. Allah belasını versin. Gene <laughs> obsidyen oldu ya.
Bir şey değil mi?
<laughs> Ne?
Sandıkta boş şey var mı? İyi var. Ben şu lavı top alacağım. Bana hah.
E?
Tekrar koyacağım. Tamam.
Niye?
Şey ya. İçine düştü sandım da.
<laughs> Ay.
Kırdım taşı.
<laughs>
Çıtır.
Murat <laughs> ses gelmiyor senden, ne bok, bok yiyorsun kanka.
Murat. Sesi.
Face'te takılıyorum ben şu an.
Fazla takılma kanka.
Ana o kuşun küçüklüğüne bak.
<laughs> Ya oğlum bırak şunları ya. Murat kapat. Vay babaannem Murat kapat. Allah belanı versin. Vay kan gördüm hocam. Dehşet gör. Amına koysunlar senin. Vay babaanneni siksinler.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Kapat şunu. Anne. Lan kapat.
Aha internet gitti ama.
İnternet gitti la. <laughs> İyi oldu, iyi iyi.
Kaç tane toplayayım lan yavşak? Ben kaç tane toplayayım?
Ne lan?
Taşı.
La vallahi topla toplayabildiğin kadar. Ben öyle diyeyim sana.
Şimdi yanlış bir haber olmasın.
Oğlum oraya da oraya ne yapıyor?
Kim?
Sen.
Bir mallık yarattım, onu düzeltmeye çalışıyorum kanka.
Kırsan oğlum şu obsidiyeni.
<laughs> Love, love yok la. Murat takır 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 yazışıyorsun kanka. Ayıp ya. Biz şurada video çekelim diye uğraşıyoruz. Murat orada. Boş konuşma sen. <laughs>
Lan ne oluyor?
Ne oldu?
Ölüyordum yemin ediyorum bak.
<laughs> Gri kafa.
Lan çekilin.
Ananı babaanneni.
Ya ben.
Ya <laughs> yardım.
<laughs>
<laughs> Bu sonsuza kadar böyle çıkar ya. Biz de ge- biz gelişmeye bakacağız kanka, ne bok yiyeceğiz.
Ya ne yapak?
Hmm. Dünyaya ne koymayı unuttum. Hadi bil kanka.
Ne? Ne?
Kanka ben dünyaya bir şeyler ekmek için havuç gibi şeyler koyacaktım. Vay anasının derdini.
Allah belanı. Neyse. Bela okumayalım.
Neyse böyle okumayalım.
Senin yapacağın işin.
Ta içine sıçayım ben resmen.
Senin yapacağın işin.
Benim fotoğraf var, ne zaman koymuş?
Vallahi bir <laughs> bin dokuz yüz altmış bir yetmiş iki Allah canını almasın. Murat karizmatik. Murat ses ver.
Buradayım lan.
Murat burada mısın?
Şunu kaldıracağım ama.
Allah nasip ederse bunu kılacağım. Kıracağım. Kılacağım evet. Kılacağım bunu. Amık. İmik.
Şunu
Oh my god, baby so bagel bun check bus bed bed
Sen şarkı söyleme.
so. Ya Mahmut Spiegel. Mahmut değil, Kıygıl. <laughs> Anam!
Mahmut.
Ben de ben de bilmiyorum.
Mahmut nereden geldi?
Mahmut değil, Kıygıl.
Lan kaç tane toplayacağım lan taş?
Kaç tane topladın?
otuz.
He, topla da hala otuz ne la?
Kolay da amınım, gel sen topla.
Vallahi topla.
Aa, yanıyorum lan!
<laughs>
Sakin ol Ahmet.
Sikeceğim ya.
Ana karnım acıktı lan.
Yok biz iyiyiz ya.
Senin acıktı mı?
Ha siktir.
Acıktın mı?
Anam!
<laughs> Ahmet <laughs> Ahmet poku yedi Ahmet.
Siktir. Ha siktir.
Kapıda Çin çarpması.
Şunun altını kapatak.
Lan oğlum şunu izleme lan.
Korktun değil mi?
<laughs> Ay Türkçe Pop Remix.
Ne yapıyorsun lan sen buraya? Bana toprak atsana Tuhan.
Bizi kaç tane iki coşak şöyle güzel.
Tuhan. Tuhan bana toprak atsana.
Teyzem.
Tuhan bana toprak atsana.
Toprağı mı? Toprağını sikeyim ha.
Ben de seni.
Kaç tane?
At işte ya. Sen buraya ne yapıyorsun?
Tarla ekeceğiz ya, onun alanını diktim kanka.
Çekil kardeş. Tarla işini bana bırak kardeş.
Teyzem.
<laughs> Murat Feysa vahşet yaşadı. Dınınını babaannenin ağzına sıçayım. Kaldım aman.
Ana bizimkiler gelmiş dört sıfır.
Su nerede lan?
Ne?
Chest'te var bir tane. De yetmez herhalde.
Amanım.
Bende var.
Su ver lan mıcık. Şuraya su dök hele.
Nereye kanka?
Biz şeyi nasıl bulacağız lan meyve?
Vay geri zekalı.
Şu ağacı kesek de elma bul çıkartak.
Bekle bekle. Şey sonsuz su yapacağız.
Yapak. O arka tarafa yap.
Ben şu taşları şey koyayım chest'e.
Yanımdan çekilsen de diyorum.
Eğer düşersem şey diyeyim.
Koy.
Bir şey olmasın bari şunlara. Yaptın mı?
Bekle.
Yapmışsın yalan, tamam.
Eksik yer vardı koydum. Evet, sınırsız suyumuzu da elde ettik. Adamızda ilkel yollarla sınırsız suyumuzu yapıyoruz. Allah Allah! Allah la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Tövbe estağfurullah tövbe.
Aa, şu bizim orta sahamız istiyordu bak.
Orta ne?
Bir şey yok.
Ağacı kesek mi artık?
Aykut kocaman da fotoğraf çekilmiş lan.
Bu arada arkadaşlar biz e, takım olarak Murat, Ahmet ve ben aynı Futbol Kayseri Spor Kulübü A Ş takım arkadaşıyız. Birkaç günlüğüne İstanbul'da olacağımız için videolar az gelebilir arkadaşlar. E, bunun için sizlere de şimdiden haberini verelim arkadaşlar. İstanbul'a gideceğiz yakın bir zamanda, herhalde bir hafta sonra falan. Maçımız var.
Evet arkadaşlar.
Yani umarım yeneriz.
Yeneceğiz. Umarım değil. Kesin yeneceğiz. Yüzde yüz garanti, garanti veriyorum.
Karanti versen orada.
Evet.
Karantina ver var.
Garanti.
Karantina.
Evet.
Ee, arkadaşlar bu videodan sonra sizlerle yeni bir video olan <clears throat> ee, Survival <clears throat> oynuyoruz.
Ay tipini s-
Bölüm ikiyi çekeceğim arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Modlu olacağı için Ahmet'le oynayamayacağız. Çünkü modluları kabul etmiyor. Kusura bakma kanka.
Hiç önemli değil kanka.
Murat bu arada teyzesiyle yazışıyor. <laughs> Murat nasıl gidiyor? <laughs> Ay. Mustem polem bende. Kayseri'nin orta yerinde. Hadi neyse devam edelim. Ahmet kazıyor kazıyor kazıyor.
Yeter ya.
Kaç tane oldu kanka?
Sekiz tane daha topladım. Şu ağacın tekini ben kırayım mı kardeş?
Ağacın tekini kır ama sakın ha yapraklarını elleme kanka.
Tamam. Şu an otuz sekiz tane taşımız oldu. Şu sulu taraftakini mi kırayım, diğerini mi kırayım? Baksana abi.
Dur bir dakika. Stırla blok yandı.
Hangisini kırayım?
Bekle dur bir dakika. Şu hani Tuhan Bedir tarafından yapılmıştı diyor. Babaannenin bacağı. Ananı babanı sikeyim. Öldüm lan. Ananı sikeyim.
Ah ne sikeyim.
Ben de kendi aklımı sikeyim.
Eşyalar sende miydi?
Bendeydi kanka.
Balta falan.
Yok balta yoktu.
Ama şey kazma kazma balta demişsin.
Vardı.
Suyun altına gir de al o zaman.
Ben kendimi aşağı atıyorum.
Ya kapat şunu amına koyacağım artık senin de ya. Vallahi ya.
Ulan dur tamam.
Kalmadı.
Nasıl? Bana bir tane taş kazma yapsana kanka.
Nasıl öldüm lan?
Kim?
Sana mı yapayım? Yapayım hemen. Dur da kanka.
Vallahi kanka şuradan kazıyordum, yanıyordum, bir anda aşağı düştüm. Ha şu şekilde.
Yapıyorum.
Güzel düştüm değil mi? Murat ne yapıyorsun kanka?
İyiyim Tuğan, sen ne yapıyorsun?
Allah'a şükür bizdeyiz. Daha da nasılsın?
Kötüyüm oğlum, hastayım ya.
Anam baban nasıl?
Onlar da hasta.
Baş, başka istediğin bir şey var mı?
<laughs>
Var kanka.
Ne?
İki tane çay.
Çayına da. Allah.
Hani? Sağ ol kanka. Şu şekilde.
Bakayım odun kalmış mı? Yok. Ağaçlar teker teker şey olmuş. Tamam.
Bitti mi ağaçlar?
Yok da.
Tohum düşürüyor değil mi kanka?
Ne?
Tohum düşürüyor.
Bilemiyorum.
Düşürmüyor mu kanka?
Galiba düşürüyor, bilmiyorum. Elma da düşürse olur ya, şey yaparız. El, tohum yap yok olmaz. Evet.
Bekle, kendi kendine düşürür o. Eline hiç fidan geldi mi kanka?
Hayır, hiçbir şey gelmedi elime şu anda.
Başka bir şey geldi elime.
Murat niyeti bozma.
Murat.
<laughs>
Buray ne lan?
Neresi?
Burayı niye tekli yaptın? Sen mi yaptın?
Yeter ya.
Dur da ben düzelteyim burayı.
Bunlar daha kimse bakmaz.
Murat. <clears throat>
<laughs>
Evet o kanal. otuz iki bin tövbe tövbe.
Ne yazdın, ne yazdın?
He?
Kim dedi lan otuz iki bin diye?
otuz iki bin abone olmuşlar.
Uuu. Cırlop ya.
<laughs>
Çırlop çırlop.
Kardeşim böyle şeyler izlemez. Sakıncalı.
Ben de diyorum da Murat.
Yok lan izlemiyorum, Allah Allah.
Kudurdu. Daha kaç tane toplayacaksın lan Tuhan?
Kim?
Kim diye?
Size bir sürprizim.
Aa, ağaç vermiş la, ağacı dikeyim mi?
Dur bakayım. Vay babanın yanıyor.
Al, atıyorum ağacı.
At. Ya yapma Murat şunu.
Oğlum ben yapmıyorum, yoruma koyuyorlar bak.
Al.
<laughs> Vallahi ben yor yoruma koyuyorlar bak.
<laughs> Çekil oradan Ahmet.
Çakılıyorum.
Ya çıkıyorum Allah kahretsin.
O büyür, bir seneye büyür o ağaç.
Selçuklu bile değil.
İnşallah.
Ne?
Bir seneye ağaç büyüteceğiz de.
Konya Gençler Birliği mi?
<laughs> Konya Gençler Birliği.
O ne lan?
Kardeşim yarın buraya gelmeyin.
Yarın cenazemiz var bizim.
Pazar günü çekeriz video.
Çekeriz videomu.
Çekeriz çekeriz.
<laughs>
Şekeriz video.
Eğer işiniz olmazsa pazar günü çekerik.
Ahmet biraz bağır, ses gelmiyor.
Nerede gelmiyor lan?
Ahmet sinyal kesildi.
Cillop gibi ses gidiyordur oraya.
Çıkıyorum amanım.
Çıkıyor mu lan o kadar gerçek? Ya kapat ebenin amını.
Kardeş. Şş, Tuhan.
He.
Hani ee, biz adada kalmaya çalışıyorduk ya. Şey. Gelişmeye çalışıyorduk adada.
Survival Games.
Yok. Sky Battle mıydı?
Ha, Sky Battle bu.
Hah. İşte yorumlara baktım. <laughs>
Evet.
Seninkine daha iyi diyorlar lan.
Tabii oğlum.
Oğlum ben daha iyi yapardım da işte.
Ulan yoruma bak. Yoruma bak.
Ya ben atlayayım. Beyler Minecraft korku hangi kızım bağırıştı? Allah bela, kim lan o?
Abdullah Gaming T R diyor.
Abdullah Gaming.
Amanım.
Kanka kaç kaç tane taş topladın?
Ya kapat şunu. Ne?
Ne değil, kaç tane taş topladın?
on üç.
Allah belanı vermesin. Wolf Team falan.
Yarısı yanıyor lan. <laughs>
Wolf oynayabilir, Zula oynayabilir mi?
Dur.
Wolf'un ustası benim. Zula'yı kuran adam benim.
Hadi lan oradan.
Minecraft korku map'inin yüzde seksenini yapan kişi benim.
Yarrağımı alırsın.
<laughs> Alacağım. Suyun altında daha kötü kırılıyor la blok.
He. Onu biliyor. Ha orada dur, oradan kır salak. Çekil azıcık da ben kırayım hadi.
Ancık. Kancık mı diye amına koyayım. Hadi Murat.
Ne lan?
Ee...
Wow. Sıçmık.
Ağaç şey vermiş mi lan?
Lan.
Ha siktir.
Kapat bab babaannenin sol bacağını sikeceğim. Kapat şunu.
Yanıyor çekilin.
<laughs>
Oh. Oh.
Amını. Aman ne?
Tamam kapatacağım, vallahi kapatacağım.
<laughs>
Oh.
Ne oluyor arkadaşlar, ne yapıyorsunuz lan?
Seks şarkısı. <laughs> <laughs>
Tuhan kudurdu.
Manyak mısın lan?
Arkadaşlar Tuhan'ın kusuruna bakmayın.
<laughs> You my god.
Lan kaç tane topladın sen taş? Lan yeter yeter.
Oha.
Yeah.
Şu an ne oluyor lan?
Kapat amına koyayım. <laughs> Ego yazdı, onu dinleyek. Ana amına eşek siksin.
Anırma.
Ben şu ağacı topluyorum.
Ego.
Yeah, I love you baby. America. Yeah. Wow. Oh my god.
Oha yala diye şarkı. Yala diye şarkısı var lan.
Yalan ye.
<laughs> Yala.
Ama fantezi.
Sanki.
Kayseri lan bura merkez. Hadi beyler coşuyor muyuz lan? Amına koyayım seni. <laughs> Tam coşuyordum. <laughs> Ya şu yala şarkısını kapat.
Merak ettim lan acaba ne?
Yala yala amına. Kayseri merkez yen. iki bin on altı.
Kes lan.
Bekleyin geliyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Tuhan.
Amanım.
Aha ağaç aldım yemin ediyorum. Dur ekeyim hemen onu da.
Oğlum Rusça yorum yazmışlar Allah kahretsin diyor.
Biz burada hep biriz. Yeah yeah bow. Yok canıma. Yes. Ahmetciğim ağacı atar mısın?
Ektim.
Nereye?
Buraya.
Diğer ağaç nerede?
Bir tane aldım bunu. Onu kırdım lan.
Niye mal? Ha bu uza uy, büyümüş müydü lan?
Mal. Mal hayvan gibi olmuş.
<laughs> Vay anasını. Koze. Koze. <laughs>
Kanki şimdi ne yapacağız? Biz tohum nereden bulacağız?
What the fuck? Motherfucker Türkiye. Yes bu elli sekiz lamık iki kardeş buluruz.
Nasıl bulacağız?
Yeah. O o Kreatif'ten geçiririm.
İnşallah.
Koymayı unuttum chest'e. Bura Kayseri geçtik. Coşuyor muyuz? Hadi bakalım.
Oh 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 oh. Oha.
Ananı yanıyorum.
Lan adam soyundu kapatın lan.
<laughs> Siktir şuradan amına koydumun yavru.
Nicht und wenn das Herz auch bricht,
Yeah. <laughs>
Kiminkini, kiminkini topluyor?
ewig verlorenes Lieb, ewig verlorenes
Ya sus lan. E, e, bo, de, mo, de, koze.
Vallahi Tuhan gitmeyeceğim diyor.
Lieb, ich
Gitmeyeceğim.
Ha?
Ha!
Domalma domalma.
Büyük.
Şey arkadaşlar. Eşek gibi.
Sohbet etmeyin, sohbet etmeyin.
Die du auch strahlst in dir Ankenpracht, es fällt kein
Sohbet etmeyin. Benim boğazım ağrıyor. Ben yumuşak G'mi sevmiyorum. Yumuşak G'mi sevmiyorum ben.
Tuğan'ın guatırı var.
Strahl in deines Herzens Nacht, das weiß ich
Benim katırım var. Baksana lan. Ego.
längst. Ich grolle nicht, und wenn
Amınım.
Ay ay ay.
das Herz auch
Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ahmet'le daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara istediğiniz oyun yorum adlarını yazabilirsiniz arkadaşlar.
sah dich ja im Traume und sah die Nacht in deines Herzens Raume und sah die Schlang, die dir am Herzen
Hepiniz hoşça kalın. Skyblock oynadık bugün. Bölümler her gün gelecek kısa kısa ve öz şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hepiniz hoşça kalın tekrar.
frisst. Ich sah mein Lieb, wie sehr du elend bist.
Evet, hadi coşuyoruz beyler.
Ich grolle nicht, ich grolle nicht.
Videoya veda diyorduk ama devam edelim, ne dersiniz? Hadi bay bay, bitiriyoruz lan yalan. Bay bay.
Düşün.